Ablacığım, online derslerin bittiyse hadi aşağı gel. Annem örtü sermiş yere. Hadi gel piknik yapalım.
Tamam canım kardeşim. Camı kapatayım. Kardeşim yanında sürprizler getirdim.
Onlar ne?
Canım biz hani Ramazan ya oruçluyuz. O yüzden piknik yaparken yemekler yiyemediğimiz için ben de kitap getirdim. Kitap okuruz.
Aa, kitap okumayı çok severim. Yaşasın. Hadi okuyalım. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsunuz burada?
Biz de kardeşimle piknik yapıyoruz, kitap okuyoruz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Sana da. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abla, gördün mü? Arkadaşımızın elinde dondurma var.
Evet, gördüm. Ama üzülme sen, biz cennette daha çokunu yiyeceğiz. Biz şimdi oruçlu olduğumuz için yiyemiyoruz ama yiyeceğiz inşallah.
Tamam, keşke böyle kremalı cupcake'ler de olsaydı.
Evet, benim de çok canım çekti şimdi.
Abla, benim karnım çok acıktı. Hadi gel şu örtüde biraz yatalım.
Tamam kardeşim, hadi yatalım. Kitaplarımızı çekelim.
Evet.
Sepetimize koyalım.
Evet, şöyle koyalım.
Aman Allah'ım, burası neresi böyle?
Aman Allah'ım. Burası da ne böyle?
Benim gördüğümü sen de görüyor musun canım kardeşim?
Evet abla, ben de görüyorum. Çok tatlı dondurmalar, çok güzel cupcake'ler.
Bak hatırlıyor musun? Öğlene doğru arkadaşımız dondurma yiyordu. Bak anne babamızın bahsettiği yer herhalde burası. Cennet burası. Aman Allah'ım, bak ağaçlardan cupcake.
Evet, buradaki ağaçtan da dondurmalar çok güzel. Çok sevdim.
Bak biz de artık yiyebiliriz. Orucumuzu açmıştık zaten. İyi ki oruç tutup sabretmişiz. Allah bize ne güzel nimetler vermiş.
Evet, gerçekten çok tatlılar. Ay ben dayanamayacağım, çok acıktım. Ben bir tane yiyeceğim.
Ben de.
Aa, bir sürü ben topladım bak. Çok güzel. Burası cennet.
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar siz de Ramazan'da bizim gibi sabredin.
Ve cennette sonsuz nimetler yiyin.
Bakın biz sabrettik ve emeğimizin karşılığını aldık.
Arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı, yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.